On binlerce yıl önce insan hayatı ince bir ipliğe bağlıydı. Buzul çağının uçsuz bucaksız soğuk topraklarında hayatta kalmak sadece açlıkla ya da dondurucu soğukla mücadele etmek değildi. Her adımda pusuya yatmış dev avcılar vardı ve ilk insanları kolay bir av olarak görüyorlardı. Kimisi mağaralardan çıkıyor, kimisi gökyüzünden saldırıyor, kimisi ise sakin sularda sessizce bekliyordu. Aslında hiçbir yer gerçekten güvenli değildi. En korkutucu olan ise bu hayvanların sadece devasa olmaları değil, aynı zamanda bugünkü bildiğimiz her şeyden daha akıllı ve daha ölümcül olmalarıydı. Her saldırıda bütün bir aile yok olabiliyor, geriye sadece diş ve pençe izleriyle parçalanmış kemikler kalıyordu. Ve işte seni videonun sonuna kadar bağlı tutacak soru. Bu canavarların hangisi en ölümcüldü? Hangisi atalarımızı sürekli bir dehşet içinde yaşamaya zorladı? Hazır ol, çünkü şimdi bu yaratıkları tek tek keşfedeceksin. En az tehlikelisinden başlayarak buzul çağının en ölümcül avcısına kadar. Ama dikkat! Bir numaraya geldiğinde neden hala insanlığın en büyük kabusu olarak hatırlandığını anlayacaksın. Ama devam etmeden önce kanala abone olmayı unutma. 10. sırada Dev Moalar. Buzul çağı sırasında Yeni Zelanda'nın soğuk ve yoğun ormanlarında dolaşan dev moalar, 3 metreye kadar ulaşan boylarıyla insanları şaşkına çeviriyordu. Bu devasa kuşlar otçuldu. Yani insanları avlamıyorlardı. Ancak bu onların tehlikesiz olduğu anlamına gelmiyordu. İnsan grupları moaları avlamak için yaklaştığında, güçlü bacaklarıyla karşı saldırıya geçebiliyorlardı. Tek bir tekme, bir insanı yere yıkmaya, kaburgalarını kırmaya veya ölümcül yaralar açmaya yeterliydi. Moalar uçma yeteneğine sahip değildi. Bu yüzden insanlar için kolay bir av gibi görünüyorlardı. Etleri, kemikleri ve tüyleri erken dönem topluluklar için değerliydi. Ancak bu avlar sırasında ciddi kayıplar yaşandı. Bir moayı öldürmek için birden fazla avcı gerekirdi ve her yanlış adım büyük bir risk demekti. Yaklaşık 1000 yıl önce insanlar Yeni Zelanda'ya ulaştığında moalar kısa sürede yok oldular. Avlanma baskısı onların sonunu getirdi. Yine de hayatta oldukları dönemde moalar yalnızca besin kaynağı değil, aynı zamanda karşı konulması zor bir düşman olarak da biliniyordu. Onlar, avcı değilken bile ölüm getirebilen nadir devlerdendi. 9. sırada Gliptodont. Gliptodont, yaklaşık 2 ton ağırlığıyla buzul çağının en etkileyici yaratıklarından biriydi. Günümüz armadillosuna benziyordu. Ancak boyutları küçük bir otomobil kadar büyüktü. Bu devasa hayvan tamamen zırhla kaplıydı ve görünüşte yavaş ve savunmasız gibi duruyordu.
Fakat aslında karşılaşmak çok tehlikeliydi. Gliptodont'un en büyük silahı kuyruğunun ucundaki ağır kemiksi topuzdu. Bu güçlü darbe bir insanın kemiklerini tek hamlede kırabiliyordu. İnsan grupları gliptodontları etleri ve sert kabukları için avlamaya çalışıyordu. Kabukları bazen barınak yapımında ya da korunma amacıyla kullanılıyordu. Ancak bu av girişimleri her zaman başarıyla sonuçlanmıyordu. Kuyruk darbesinden kaçamayan avcılar çoğu zaman ağır yaralanıyor veya hayatlarını kaybediyordu. Bu hayvanlar doğrudan insanları avlamıyordu ama karşı karşıya gelindiğinde ölümcül sonuçlara yol açabiliyordu. Gliptodont bize buzul çağının yalnızca etçil hayvanlarla değil, dev otçullarla da ölümcül tehlikelerle dolu olduğunu gösteriyor. Onlarla mücadele eden ilk insanlar doğanın gücünü her adımda hissetmek zorundaydı. 8. sırada tarih öncesi leopar. Buzul çağının soğuk dağlık bölgelerinde yaşayan tarih öncesi leopar, günümüzdeki leoparlardan daha iri ve daha güçlüydü. Avlanma tarzı ise tamamen gizlilik üzerine kuruluydu. İnsanların kamp kurduğu kayalık bölgelerde sessizce dolaşır, doğru anı beklerdi. Gece karanlığında ya da yoğun sis altında birdenbire ortaya çıkıp saldırırdı. Leoparın en korkutucu özelliği, avını tek hamlede yere düşürmesiydi. Güçlü çenesi ve pençeleri bir insanı saniyeler içinde etkisiz hale getirebiliyordu. Arkeolojik bulgular, bazı mağaralarda bulunan insan kemiklerinde derin pençe izleri göstermektedir. Bu izler, leoparın sadece hayvanları değil, insanları da avladığının kanıtıdır. İnsanlar çoğu zaman gruplar halinde dolaşarak bu tehlikeyi azaltmaya çalıştı. Ancak yalnız kalan avcılar veya küçük çocuklar, tarih öncesi leoparın en kolay hedefleri arasındaydı. Bu yüzden insanlar dağlık bölgelerde sürekli tetikte yaşamak zorundaydı. Tarih öncesi leopar, insanlara gösterdi ki bazen en büyük tehditler sürü halinde değil, tek başına hareket eden, sessiz ama ölümcül avcılardan geliyordu. Bu hayvan, buzul çağının gölgelerinde sinsice dolaşan gerçek bir katildi. 7. sırada Haast Kartalı. Yeni Zelanda'nın gökyüzünde süzülen Haast Kartalı, buzul çağının en büyük yırtıcı kuşuydu. 3 metreyi bulan kanat açıklığıyla adeta gölgesini yere düşürerek insanlara korku salıyordu. Bu dev kuş yalnızca hayvanları değil, dikkatini dağıtan insanları da hedef alabiliyordu. Haast kartalı genellikle yukarıdan hızla dalış yaparak avını yakalardı. Bir çocuğu ya da yalnız dolaşan bir avcıyı kavrayıp kanatlarının gücüyle yerden kaldırabiliyordu. Pençelerinin basıncı bir insanın kemiklerini kıracak kadar kuvvetliydi. Bu yüzden gökyüzünden gelen saldırılar insanlar için en beklenmedik ve en korkutucu tehlikelerden biriydi. İnsanlar bu kuşla mücadele etmek için kalabalık dolaşmaya, ateş yakmaya ve açık alanlardan uzak durmaya çalıştı.
Ancak buna rağmen avcı gruplarının hikayelerinde Haast kartalının saldırılarından söz edildiği düşünülmektedir. Bugün bu kuşun kemikleri ve fosilleri onun gerçekten de dev bir gökyüzü avcısı olduğunu kanıtlıyor. Haast kartalı, insanların yalnızca yerde değil, gökyüzünde de av olabileceğini acı bir şekilde hatırlatıyordu. 6. sırada mağara sırtlanı. Buzul çağının geniş bozkırlarında dolaşan mağara sırtlanı, günümüzdeki sırtlanların atasıydı ama çok daha iri ve güçlüydü. Omuz yüksekliği neredeyse bir kurdun boyuna ulaşıyordu ve dişleri insan kemiklerini kolayca kırabiliyordu. Asıl tehlike ise tek bir sırtlan değil, kalabalık sürüleriydi. Mağara sırtlanları yalnızca hayvanları değil, insanları da hedef alıyordu. Arkeologlar birçok insan iskeletinde derin diş izlerine rastladı. Bu izler, sırtlanların çoğu zaman avcı değil, leş yiyici olmadığını, insanlara doğrudan saldırdığını gösteriyor. Özellikle geceleri, insanların ateş yakmadığı ya da dağınık kamplarda yaşadığı anlarda sürüler saldırıya geçebiliyordu. Onları daha da korkutucu yapan, cesetleri sürükleyip mağaralara taşımalarıydı. Bazı mağaralarda bulunan yığılmış insan kemikleri, sırtlanların insan avcılığına dair en güçlü kanıtlardan biridir. Bu yüzden buzul çağı insanları için mağara sırtlanı hem rakip hem de ölümcül bir tehdit anlamına geliyordu. Mağara sırtlanı, geceyi sessiz kılan korkunç kahkahasıyla tanınıyordu. Bu ses duyulduğunda avcılar iyi biliyordu. Tehlike çok yakındaydı. 5. sırada dev kurt, Canis dirus, yani korkunç kurt, buzul çağının en büyük ve en dayanıklı kurt türlerinden biriydi. Günümüz kurtlarından daha iri, daha güçlü çenelere sahipti. Ancak onu ölümcül kılan yalnızca bedeni değil, Matilda yaşayan disiplinli yapısıydı. Dev kurtlar, sürü halinde avlanarak insanlara en büyük tehdidi oluşturdu. Onların taktiği sabırlı bir takipti. Önce avlarını, çoğunlukla biz insanlar gibi küçük grupları uzun süre boyunca takip ederlerdi. Yavaş yavaş yorulmalarını bekler, sonra ani bir saldırıyla çevrelerini sararlardı. Bu yöntemle tek bir insanın hayatta kalma şansı neredeyse sıfırdı. Kuzey Amerika ve Güney Amerika'da bulunan kemikler, bu kurtların çok geniş bir alanda yaşadığını kanıtlıyor. İnsanlarla karşılaşmaları kaçınılmazdı. Avcı toplayıcı topluluklar bu kurtlardan korunmak için sürekli birlikte hareket etmek zorunda kaldı. Dev kurt, insana doğrudan meydan okuyan bir avcıydı. Onun varlığı, buzul çağı insanlarına yalnızca açlıkla değil, gece çöktüğünde sürüler halinde gelen ölümle de yüzleşmek zorunda olduklarını hatırlatıyordu.
Dördüncü sırada mağara ayısı. Buzul çağının en heybetli yaratıklarından biri olan mağara ayısı, bir tona yaklaşan ağırlığıyla dev bir güçtü. Bu ayılar otçul ağırlıklı beslenseler de, insanların yaşam alanlarıyla aynı mağaraları paylaşmaları onları ölümcül bir tehdide dönüştürdü. İnsanlar barınak ararken çoğu zaman farkında olmadan bu dev ayıların bölgesine giriyordu. Mağara ayısı inanılmaz derecede bölgeciydi. Kendi yaşam alanına giren her canlıyı düşman kabul ederdi. İnsanlar için bu ölümcül bir hataydı. Bir mağara ayısı saldırıya geçtiğinde avcıların mızrakları çoğu zaman onu durdurmaya yetmezdi. Kas gücü, çene kuvveti ve pençelerinin keskinliğiyle bir insanı tek hamlede öldürebilirdi. Arkeolojik bulgular bazı mağaralarda yan yana bulunan insan ve mağara ayısı kemiklerini ortaya çıkardı. Bu, iki türün aynı barınak için sık sık çatıştığını gösteriyor. Bazı durumlarda ayılar galip geldi, bazı durumlarda ise insanlar. Ancak kayıplar her zaman büyüktü. Mağara ayısı, avcı olmamasına rağmen insanoğlu için ölümcül bir sınavdı. Onun varlığı, buzul çağı insanlarına doğanın gücü karşısında ne kadar savunmasız olduklarını hatırlattı. Üçüncü sırada mağara aslanı. Buzul çağı bozkırlarının en korkutucu avcılarından biri mağara aslanıydı. Günümüz aslanlarından daha büyük ve kaslıydı. Boyu neredeyse 2 metreyi buluyordu. En tehlikeli özelliği ise sürü halinde avlanmasıydı. Bu dev kediler birlikte hareket ederek yalnız dolaşan insanları ya da küçük grupları kolayca avlayabiliyordu. Mağara resimleri bize bu aslanların insanlar üzerindeki etkisini gösteriyor. Bazı duvar çizimlerinde avcıların onları korku ve hayranlıkla resmettiği görülüyor. Bu, mağara aslanının yalnızca bir hayvan değil, insan zihninde bir tür doğa gücü olarak da yer ettiğini kanıtlıyor. Mağara aslanı gündüzleri avlanabiliyor, geniş bozkırlarda koşarak avlarını kovalıyordu. İnsanlar için bu, saklanacak pek az yer demekti. Çocuklar, yaşlılar ya da yalnız kalan bireyler en kolay hedeflerdi. Mağara aslanı, insanın buzul çağında neden sürekli gruplar halinde dolaştığını anlamamızı sağlıyor. Tek bir avcıya karşı koymak zordu. Ama bir aslan sürüsüne karşı koymak neredeyse imkansızdı. Onlar, insanoğlunun hayatta kalma mücadelesinde en büyük sınavlardan biriydi. İkinci sırada insan yiyen timsah. Afrika'nın sıcak bölgelerinde yaşayan bu devasa timsah, buzul çağı insanları için ölümcül bir tuzaktı. Adı bile her şeyi anlatıyor. Anthropophagus, yani insan yiyen. Uzunluğu 6 metreyi bulan bu sürüngen, göletlerde ve nehir kıyılarında pusuya yatardı.
İnsanların su içmek ya da avladıkları hayvanları temizlemek için yaklaştığı an ölümcül saldırı başlardı. Timsahın avlanma taktiği basitti ama kusursuzdu. Suda tamamen sessizce saklanır, yalnızca gözleri ve burnu görünürdü. İnsan yaklaşır yaklaşmaz, inanılmaz bir hızla fırlayarak kurbanını yakalardı. Çenelerinin basıncı o kadar kuvvetliydi ki, kemikleri anında kırabiliyordu. Bir kere yakalanan insanın kurtulma şansı neredeyse yoktu. Arkeolojik bulgular, bu timsahların gerçekten insanlarla karşı karşıya geldiğini doğruluyor. Bazı fosil kalıntılarında insan kemiklerinde derin diş izleri bulundu. Bu da onların yalnızca hayvanlarla değil, insanlarla da beslendiğinin açık kanıtıydı. İnsan yiyen timsah, avcı toplayıcıların gündelik yaşamında sürekli bir korku kaynağıydı. Onlar için suya yaklaşmak, hayatlarını riske atmak anlamına geliyordu. Sessizliğiyle, hızla yaptığı saldırılarıyla ve geri dönüşsüz çenesiyle buzul çağının en ölümcül avcılarından biriydi. Birinci sırada Kılıç dişli kaplan. Buzul çağının en ünlü ve en korkutucu avcısı kılıç dişli kaplandı. Güney Amerika'da yaşamış bu dev kedi, kaslı yapısı ve 20 santimetreyi bulan dişleriyle insanlığın gerçek kabusuydu. Günümüzün aslan ve kaplanlarından daha iri olan Smilodon, büyük avları alt etmek için tasarlanmış bir ölüm makinesiydi. Onu tehlikeli kılan yalnızca dişleri değildi. Avlanma taktiği de ürkütücüydü. Smilodon genellikle kısa bir hamleyle avına saldırır, güçlü ön bacaklarıyla yere sabitlerdi. Ardından uzun dişleriyle öldürücü darbeyi indirirdi. İnsanlar için bu, kaçışın neredeyse imkansız olduğu bir saldırı demekti. Kazılarda ortaya çıkarılan kemikler, Smilodon'un yalnızca hayvanlara değil, insanlara da saldırdığını gösteriyor. Özellikle küçük gruplar veya yalnız dolaşan avcılar bu dev kedinin kolay hedefleriydi. Smilodon, buzul çağı insanlarına hayatta kalmanın ne kadar zor olduğunu en net biçimde gösteren canlıydı. Onun gölgesinde yaşamak, her an ölümle yüzleşmek anlamına geliyordu. Bu yüzden kılıç dişli kaplan yalnızca bir avcı değil, insanlığın tarihindeki en büyük korkulardan biri olarak kalmıştır. Peki sen bu tarih öncesi hayvanlardan hangisini en etkileyici buldun? Yorumlarını aşağıya bırak, görüşlerini öğrenmek isterim. Henüz abone olmadıysan da kanala abone olmayı unutma. Böylece gelecek videoları kaçırmaz ve insanlık tarihinin en şaşırtıcı hikayelerini takip etmeye devam edebilirsin.